Bugün birçok kişinin kafasını kurcalayan bir soruyu yanıtlıyoruz. Laptop mu, masaüstü mü? Hangisini almanız daha mantıklı? Hangi kullanım senaryolarına göre karar vermelisiniz? Artıları, eksileri ve hangi durumda hangisini tercih etmeniz gerektiğini detaylıca anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle en büyük farktan başlayalım: taşınabilirlik. Eğer sürekli hareket halindeyseniz, okulda, kafede, işte ya da seyahat ederken çalışmanız gerekiyorsa, laptop sizin için kesinlikle daha uygun olacaktır. Hafif, taşınabilir ve her yerde çalışmanızı sağlar. Ama eğer genellikle sabit bir çalışma ortamınız varsa, bilgisayarınızı taşımak zorunda değilseniz, masaüstü sizin için daha mantıklı olabilir. Sürekli hareket halindeyseniz, laptop, sabit bir çalışma alanınız varsa masaüstü daha iyi bir seçimdir. Peki hangisi daha güçlü? Aynı bütçeyle karşılaştırırsak masaüstü bilgisayarlar laptoplara kıyasla daha güçlü işlemcilere, daha büyük soğutma sistemlerine ve daha iyi grafik kartlarına sahip olabilir. Laptoplarda ise termal kısıtlamalar nedeniyle donanımlar daha az güç tüketen versiyonlar olarak gelir. Eğer oyun oynuyorsanız, video düzenliyorsanız veya ağır programlar çalıştırıyorsanız masaüstü daha iyi bir tercih olabilir. Aynı bütçeyle masaüstü bilgisayar genellikle daha iyi donanım sunar. Laptoplar ise taşınabilir olduğu için genellikle daha pahalıdır ve aynı donanımı almak için daha fazla ödeme yapmanız gerekir. Ancak masaüstü kullanırken bir de monitör, klavye, mouse ve hoparlör gibi ekstra maliyetleri de göz önünde bulundurmalısınız. Masaüstü bilgisayarlar zamanla yükseltmesi çok daha kolay olan sistemlerdir. RAM ekleyebilir, ekran kartını değiştirebilir, yeni bir S S D takabilirsiniz. Laptoplar ise genellikle sınırlı yükseltme imkanı sunar. Bazılarında sadece RAM veya S S D yükseltilebilir. Ancak işlemci ve ekran kartı çoğu zaman sabittir. Eğer uzun vadeli kullanım ve yükseltme planlıyorsanız masaüstü daha iyi bir tercih olabilir. Laptopların en büyük avantajlarından biri batarya ile çalışabilmesi ve priz bağımlılığını azaltmasıdır. Eğer sık sık prizden uzakta çalışıyorsanız, laptop sizin için çok daha avantajlıdır. Masaüstü ise sürekli bir güç kaynağına bağlıdır ve daha fazla enerji tüketir.
Şimdi toparlayalım. İş, eğitim ve taşınabilirlik önemliyse laptop alın. Oyun, video düzenleme, performans istiyorsanız masaüstü alın. Bütçeniz kısıtlı ama en iyi donanımı istiyorsanız masaüstü daha mantıklı. Prizden bağımsız çalışmanız gerekiyorsa laptop şart. Peki siz hangi tarafı seçiyorsunuz? Laptop mu, masaüstü mü? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşın. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.